Girit'e gelindiğinde muhakkak gezilip görülmesi gereken Yunanistan'ın en meşhur saraylarından birindeyiz. Knossos Sarayı'na geldik şu anda. Knossos Sarayı özellikle de Avrupa'nın bilinen en eski medeniyetlerinden biri. Minosların kurmuş olduğu Minos medeniyetinin yaşadığı bir bölge burası. Tabii görüyorsunuz şu anda sabahın çok erken saatlerinde geldik. İnanılmaz bir yoğunluk, inanılmaz bir kalabalık var. Çünkü muhakkak hem kruz turlarına çıkanlar hem de adalara gelenler bu bölgeyi ziyaret etmek, gezmek için bu antik kente geliyorlar. Her tarafından bir tarih fışkırıyor bulunmuş olduğumuz Knossos kentinin. Sarayıyla özellikle çok meşhur burası. Öyle bir saray inşa edilmiş ki burada tarihte ilk yapıldığı zamanlarda Avrupa'nın hiçbir köşesinde böyle bir saray, böyle bir işleme, böyle bir medeniyet görülmemiş. Şimdi rehberimiz Vasili Bey ile beraber bu güzel tarihi gezmeye başlıyoruz.
O sarayın girişi burası. Şimdi şurada birazdan göreceğiz. Ee, burası normalde Avrupa o dönemlerde milattan önce iki bin beş yüz yılında mağarada yaşarken bu insanlar burada muazzam bir altyapı sistemi ve şehir kurmuşlar. Ee, bu şehrin bir altyapısı var, havalandırma sistemi var, pis suları kanalizasyon var.
Kanalizasyon var.
E, dört beş katlı binalar inşa etmişler. Şimdi onları birazdan göreceğiz. Ve halen de aktif olarak görüyoruz. Ayakta kalmış bir e, ören yeri burası aslında, bir şehir. Ve bu şehrin sarayı burası. Knossos Sarayı, Minos Uygarlığı.
Ne zaman yapılıyor?
Milattan önce iki bin beş yüz yılında yapılıyor burası.
Milattan önce bin beş yüzlerde düşünün nasıl eski bir medeniyet, nasıl eski bir tarih. Avrupa'daki ilk medeniyetlerden biri olan Minosların inşa ettiği müthiş bir saray. Bakar mısınız? Temel değil, kalıntı değil, resmen sarayın kendisini görüyoruz burada.
Aynen, şu anda sarayın bir tane odası var burada, bak görüyoruz.
Wow.
Odaya girişte üç kapıdan, iki kapıdan oluyor. Şurada bakın bir kolon var.
Evet.
Kolonun özelliği farklı. Aşağıda dar, yukarı doğru genişliyor.
Niye öyle olmuş acaba?
Niye böyle yapmışlar? Çünkü içerisinde daha geniş alan yaşayabiliyorlardı.
Ha.
Ve saraya baktığın zaman dışarıdan çok daha büyük gözüküyor saray. Bir göz aldanması oluyordu.
Ha.
Ve kirişler. Şu anda kirişler beton ama normalde tahtaydı.
Hı hı.
Hepsi tahta yapmışlar. Çünkü burası deprem bölgesi olduğunu biliyorlar. Deprem olduğu için de tahta esneme payı oluyordu.
Evet.
Böylelikle saray yıkılmıyordu depremlerde.
Ha. Tam bir mühendislik harikası. Ve şu...
Ve ortasında bir delik var ve havalandırma oluyor.
Hı hı.
Çünkü sıcak çünkü olduğu için burada hava.
Deliği. Ha, evet bakın. Doğal klima.
Böylelikle doğal bir klima yapmışlar.
Şimdi tabii diyeceksiniz ki bu saray nasıl bir saray? Burası Girit Adası. Bugün de olduğu gibi tarihte de Girit Adası çok önemliydi. Ege ve Akdeniz'in tam kesişme noktasında yer alan bir ada. Ekonominin kalbi, ticaretin kalbi, paranın döndüğü bir adaydı. Burada yaşayan insanlar tarihte çok zenginlerdi. Ticaretle uğraşıyorlardı. İşte bu nedenle zengin oldukları için böyle ihtişamlı saraylar yapmışlar kendilerine. Şu anda sarayın giriş kısmı burası Vasili Bey.
Giriş kısmını geçtik. Şimdi odalara geçiyoruz.
Ha, odalara geçiyoruz.
E, depoya geçeceğiz. Ve şurası mesela kapı şu anda.
Hemen şöyle.
Burası bir kapı aslında.
Tabii o zamanlarda çok ihtişamlı, büyük, dev bir kapı vardı.
Şurası orijinal olan kısım.
Hı hı.
Şu taşın özelliği bu. Çok kolay bir şekilde aşınabiliyor.
Ha evet, baksanıza böyle tırtık tırtık.
Evet, yağmurla beraber aşılmış hep.
Hı hı.
Sonra beton dökülmüş burası. Burası örnek olsun diye.
Örnek olması amacıyla ve burası zarar görmesin diye bakın koruma altına alınmış diğer taş.
Evet.
İşlemesi kolay, şekillendirmesi kolay olduğu için Girit Adası'nın taşları kullanılmış inşalarda.
Şimdi burada da Minos uygarlığında yaşayan erkekleri görüyoruz. Şimdi bu uygarlığın en büyük özelliği anaerkil, yani kadınlar tarafından yönetilen bir uygarlıkmış.
Hmm. Hı hı.
Ticaretle uğraşıyorlar. Ee, kadınlar hem din adamı hem devlet adamı. Erkekler sadece güç isteyen işte çalışıyor.
Allah Allah.
O yüzden erkeklerin resiminde gördüğünüz zaman erkekler böyle daha koyu renkli oluyor. Çünkü güneş altında çalıştıkları için hep böyle daha e, esmer gözüküyor.
Ha, esmerler. Evet.
Etekleri var.
Hı hı.
Etek giyiyorlar. Etekleri uçmasın diye eteklerin ucunda böyle ağırlık asmışlar.
Ha, evet.
Ve burası bir dini tören aslında.
Şu anda buradaki resimlerde dini bir töreni görüyoruz.
Bu, evet, orijinal değil bu. Orijinal şu anda müzede.
Evet.
E, tuttukları ellerindeki bu e, küplerin içinde zeytinyağı var, meyve suyu var. Ve böyle yürüyorlar.
Ha.
Alttan, alttan küçük bir delik açmışlar. Tutuyorlar böyle ki akmasın diye aşağı doğru. Ve yürüyorlar.
Ha.
Ve bu e, yürürken de dua ediyorlar. Ve şu şekilde dans ediyorlar. Tanrı'nın bize vermiş olduğu nimetleri alıyoruz. Vücudumuzdan geçiriyoruz ve tekrar toprağa gönderiyoruz diye. O yüzden altta küçük bir delik vardı ve toprağa damlıyordu böyle.
Wow, bakar mısınız?
Bu bir dini tören aslında.
Şu anda buradaki resimlerde o zamanki yaşamlar anlatılıyor gelen turistlere. Hemen ilerlemeye devam ediyoruz. Bakın bu arada antik kentin çevresine baktığımızda aslında sadece bu kentin çevresi değil, Girit'in geneline baktığımızda yemyeşil bir tabiat görüyoruz. Yunan adalarının en zengin doğasına sahip olan adalarından Girit Adası. otuz milyon tane zeytin ağacı, sayısız on binlerce bitki var ve bu endemik bitkileri sayesinde de Girit dünyaca meşhur.
Evet. Aynen. Ve en çok fazla zeytinyağı tüketen halktır. Ve diyorlar ki eğer uzun yaşamak istiyorsanız gelin Girit'e. Çünkü iki yüzden fazla köy var Girit'te.
Hı hı.
Ve bu köylerde halen yüz yaşını aşmış çok fazla nüfus yaşıyor.
Wow. <laughs> Yasin buraya yerleşelim diyor. Evet tabii buranın doğası temiz, havası temiz, stres yok. Yeşil çok fazla. Yasin ev fiyatlarını soruyor.
Tabii bağlı tabii çünkü euro. Euro.
<laughs>
<laughs> Şimdi burası bir depo.
Oo.
Şimdi insanların yapmış olduğu ilk organize bir depo burası. Şimdi nasıl yapmışlar depoları? Şurada göreceksiniz böyle küçük küçük delikler var.
Evet aynen küçük kiler gibi delikler, odalar, dolap.
Şu, aynen şu deliklere şu künkleri yerleştiriyorlardı. İçerisine zeytinyağı, meyve suyu koyuyorlardı. Etrafını kumla örtüyorlardı ki deprem olduğu zaman düşüp kırılmasın diye.
Hı hı. Ya, o kadar önemliydi. Yani insanlar altın saklar gibi burada zeytinyağlarını saklıyorlardı.
Ha, çok güzel.
İşte tarihin küpleri.
Bakın buzdolabı yok o zamanlarda.
Tabii.
Dolap yok. Nerede saklıyorlar bu insanlar yemeklerini, içeceklerini?
Ve
İşte bu küplerde saklıyorlar.
ilk organize edilmiş bir depolama alanı görüyorsunuz insanlık tarihinde. Peki ne oldu buraya?
Wow.
Burası yandı. Nasıl yanmış? Bakın görebiliyorsunuz bu siyahlıklar.
Ha. Evet.
Burası bir zeytinyağı deposu şu kısım.
Zaten bakın şurada da hemen zeytinyağı depolarını, küplerini görebiliyoruz.
Bak.
Dev dev amforalar, dev dev küpler bakın yapılmış o zamanlarda.
Ne olmuş burası? Santorini'nin patladıktan sonra şu ileride kül yağmuru başlıyor ve bu kül yağmuru aynen.
Ha. Çünkü Santorini volkanik bir ada.
Ve kül yağmuru başlayınca gelip bu kül yağmurla beraber gelip bütün buraları kaplıyor.
Tüh.
Bir silikon sıvı gibi oluyor ve burasını izole ediyor. Sonrasında ise e, halk tabii aç kalıyor, ne yapacak?
Hmm.
Aç kalınca buradan bir depo olduğunu biliyorlar ve gelip buraya yağmalıyorlar.
Tabii. Hadi ya.
Ve yağmaladıkları zaman da yangın çıkıyor burası. Şu siyahlıklar da bu yangın izleri.
Evet. Ama inanılır gibi değil. Bakın bir medeniyet düşünün. Bundan binlerce yıl önce kendi dolaplarını yapmışlar. O görmüş olduğumuz dolaplar için buzdolabı diyebiliriz. Taştan inşa etmişler ki serin kalsın diye. Zeytinyağı çok önemliydi. Uğruna savaşlar yapılmış. Zeytin ve zeytinyağı. İşte zeytinyağı da bu adada sınırsız olduğu için her zaman gözde ve medeniyetlerin sahip olmak istediği bir ada oluyor.
Evet. Burası çok önemli nokta.
Her yerde bir tarih, her yerde başka bir yer.
Her bir oda, odaya giriş yapacağız ama bakıyoruz ki Minoslar biraz kısa boyluydular.
Ha.
bir altmış, bir altmış beş olunca uzun boy sayılıyor. O yüzden kirişler biraz kısa böyle normal kirişlere göre.
Kısa, evet. Yasin çakma kafayı. <laughs>
Burada neden böyle olmuş? Çünkü suyun içinde demir var. Demir olduğu için suyun içinde boy almalarını engellemiş. O yüzden Minoslar biraz kısa boylular.
Ha. Çok enteresan. Bakın çok ilginç bilgiler.
Şimdi şurada bir oda daha var. Bakın her bir odanın içinde böyle iki pencere var.
Evet.
Odanın ortasında ise hemen bir delik var.
Evet.
Bir hava sirkülasyonu oluyor ve doğal bir klima yaratmışlar.
Hmm. Nasıl bir mühendislik harikası değil mi? O zamanlarda bakın binlerce yıl önce insanlar nasıl medeni, nasıl güzel evler inşa etmişler.
Tabii tabii. Çok güzel.
Şimdi bir başka odadan bakın, bir başka odadan bir başka odaya geçiş yapıyoruz ama orada bile evet nasıl büyük bir saray yapılmış.
Bu hep oda. Bunlar hep oda.
Burada bu, bu sarayda bir kişi mi yaşıyormuş?
iki yüzden fazla oda var burada.
Yani kralın sarayı mı?
Kralın sarayı, Minos'un sarayı ve eşinin.
Eşinin, wow.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.